Dersimizin bu bölümünde Pro Tools'un üst kısmında yer alan Rulers yani cetvellerden bahsedeceğiz. Bunun için yukarıdaki menüden View, oradan da Rulers'a geldiğimizde karşımıza çıkan seçeneklerden eklemek ve çıkarmak istediğimiz cetvelleri görebilirsiniz. Aynı zamanda da cetvellerin en üst sol kısmındaki işarete tıklayarak da aynı değişikliği yapabiliriz. Şimdi cetvellere hızlıca bir göz atalım. Bar/Beats, projemizde hangi ölçüde ve o ölçü içerisinde hangi birim vuruşunda olduğumuzu gösteren cetveldir. Dakika saniye, projemizi dakika ve saniye cinsinde gösteren cetveldir. Time Code, video aracılığıyla çalıştığınız projenizi süre kodu ile gösteren cetveldir. Feet Frames, video aracılığıyla çalıştığınız projenizde saniyedeki kare sayısı olarak gördüğünüz cetveldir. Samples, projenizin samples oranını gördüğünüz cetveldir. Tempo, projenizin B P M oranındaki temposunu gördüğünüz ve üzerinde müdahaleler edebileceğiniz cetveldir. Meter, projenizin ölçü sayısını gördüğünüz ve üzerinde değişiklikler yapabileceğiniz cetveldir. Key, projenizdeki şarkının anahtarını yani genel tonunu gördüğünüz ve varsa şarkı içerisinde ton değişikliklerini belirleyebileceğiniz bir cetveldir. Chords, oluşturmak istediğiniz şarkınızın akorlarını görüp ve değişiklikler yapabileceğiniz cetveldir. Prodüktör veya aranjör cetveli olarak adlandırdığım ve projemizin intro, söz, nakarat ve final gibi bölümlerini görebileceğimiz bir cetveldir. Bu arada Tempo, Meter, Key, Chords ve Makers konularında detaylıca yer verdiğimiz videoları izlemeyi unutmayınız.